Rıza Hocam biraz da sanki Semih'e ben şans verilmeli diye düşünüyorum ya. Ne diyorsun?
Bak yüzde yüz katılıyorum ben sana. O çocuktan çok iyi bir futbolcu çıkar. Potansiyel var. Biraz da böyle o tarz adamlarda yıldız sendromu olur. Tırnak içinde söylüyorum. Ukalalık diye tabir edilen e, bencillik de diyebilirsin.
Doğru.
Yani o kavramı karıştırıp bir şey çıkartalım ortaya.
Delirtti Alex Oxlade-Chamberlain'i son maçta.
Doğru. Rebic'i de delirtmişti.
Evet.
Doğru. Ama bir nevi de bir özgüven göstergesi de aslında.
Doğru.
Yani ama atacak. Bak bu Kerem e, Aktürkoğlu sendromu oluşuyor bir yerden sonra.
Hı.
Nedir bu? Coman'la arasındaki fark dört kere, dört kere yakaladın atamadın, bir kere yakalayıp atıyor. elli, arada elli milyon euro fark var. Çok iyi bir oyuncu. Bayılıyoruz mesela.
Hı hı.
Kerem sürüklüyor ama son vuruşlar problem. Şimdi onun için Semih henüz o evrede öğrenilebilecek seviyede. Semih'in tam oynayacağı bir serüvenden geçiyor Beşiktaş.
Yani Rıza Hoca'yı orada anlamıyorum zaten. Hani bence biraz mecburiyetten oynattı son maçta.
Abi
Ya işte hepsi öyle, hepsi öyle.
ya yedi tane genç oynatılmıyor normal şartlarda.
Asla oynatmazlar.
Beşiktaş yedi tane genç oynar mı yani?
Yani tabii.
Allah aşkına yani.
Tefe koyarlar adamı zaten yani.
Ya biraz, ama ya şimdi Muleka'dan
Genci, genci oynatmanın da bir adabı var.
var.
Bir tane atarsın oldu, ikinciyi atarsın
Tabii tabii öyledir.
Tabii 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 tabii.
filan ya, öyle bir dünya yok. Bir yedi tane oyuncu kim oynatır? Şimdi bak Semih kardeşim, o gün burada söyledim. Bizim genç kardeşlerimiz kimleri örnek alacaklarına dikkat etmesi lazım.
Hmm.
Kardeşim gol çok değerli bir şey değil mi futbol için?
Evet.
Ulan asist değersiz mi?
Çok değerli.
Ee, yani bunu niye anlamıyorlar?
Yani.
Bizim Batuhan işte bir çıkarttı ya bunu. Ee, ben kral yapmam kral olurum.
Kral yapmıyor. <laughs>
Ya kardeşim asist kralı diye de bir şey var.
Kral yapmayacaksın, kral olacaksın. E var. Ki bence en değerli şey.
Şundan oluyor biliyor musun abi, bence neden oluyor? Üç yerlinin olduğu yerde müthişti. Metin Ali Feyyaz oluyordun, Şifo oluyorsun. Çok üst yetenek oyuncular bunlar. Şimdi sana diyor ki iki üç tane yerlinin şansı var. O da milli takım seviyesinde yerli bende oynar. Beşiktaş'ım ben, Fenerbahçe'yim. Hadi genç sen bir fırsat buldun, üç dakika beş dakika burada uçup kaçman lazım diyor. Çocuk da diyor ki ya benim uçup kaçmam lazım yoksa kimse...
E tamam, asist yaparak uç.
Avrupa'dan elenen ve ligde de zirvenin açık ara gerisinde bulunan Beşiktaş, kötü bir sezon geçirirken, flaş gelişmeler de yaşanmaya devam ediyor. Başkan Hasan Arat yönetimi, Fenerbahçe derbisinde alınan yenilgi sonrasında, radikal bir karar alarak, Aboubakar, Bailly, Ghezzal, Onana ve Rosier'ı kadro dışı bırakmıştı. Kulüpten yapılan açıklamada, futbol takımları genel koordinatörümüz Samet Aybaba, Vincent Aboubakar, Valentin Rosier, Eric Bailly, Rachid Ghezzal ile Jean Onana'nın performans düşüklüğü ve takım içindeki uyumsuzlukları nedeniyle kadro dışı bırakıldığını açıklamıştır. Yeni kadro yapılanmasıyla ilgili çalışmalarımız devam etmektedir denilmişti. Geçtiğimiz günlerde alınan yeni bir kararla, beş futbolcu da affedilerek takıma geri döndü ve antrenmanlarda yer aldı. Yıldız oyuncuların takıma geri dönüşüyle ilgili, flash bir iddia geldi. Kadro dışı kalan beş oyuncu da, yönetimin kendilerine kestiği maaşlarının, yüzde onunu aşmayacak şekilde cezayı kabul ettiği ve bu sayede takıma geri döndüğü öne sürüldü.
Aboubakar'ın üç yüz elli bin euro, Ghezzal'in üç yüz bin euro, Bailly'nin iki yüz elli bin euro, Onana'nın iki yüz bin euro ve Rosier'in de iki yüz bin euroluk cezaları kabul ettiği aktarıldı. Siyah beyazlı yönetim, beş futbolcunun da kesilen cezaları kabul etmesiyle, bir nokta üç milyon euroluk para kasada kalmış oldu. Beşiktaş, son dönemlerde yaşadığı sorunlar sonucu, teknik direktör ve yönetim değişikliği sonrasında, göreve gelen Başkan Hasan Arat'ın yabancı bir teknik direktörle çalışmak istediği ve Rıza Çalımbay'ın yerine, teknik direktör arayışlarının başladığı iddia edilmişti. İspanyol basınında yer alan bir haber, bu iddiayı güçlendirdi. Son olarak, La Liga ekibi Villarreal'i çalıştıran ve şu an boşta olan teknik direktör Quique Setien, bugün öğleden sonra Türkiye'ye gitmem için beni aradılar. Ancak bu teklif hakkında düşünmem ve yarın karar vermem gerekiyor. Teklif İstanbul'dan, Türkiye'de Real Madrid'in eşdeğeri bir takımdan ifadelerini kullanarak bizzat açıklamıştı. Tecrübeli çalıştırıcı Setien'in bu sözleri, teklifin siyah beyazlılardan geldiğini düşündürmüştü. Bu gelişme üzerine, Beşiktaş Futbol Şube Sorumlusu Feyyaz Uçar, İspanyol teknik adam Setien'in iddialarına yanıt verdi. İspanyol basınına konuşan Feyyaz Uçar, Quique Setien'e herhangi bir teklif yapmadık. Onunla temasa bile geçmedik. Beşiktaş'ın zaten bir teknik direktörü var, bazı aracılar, Setien ile temasa geçip, Beşiktaş adını söylemiş olabilirler diyerek, gündemlerinde teknik direktör olmadığını belirtmiş oldu.